Fatih Terim'in de Galatasaraylı futbolcuların da öncelikli motivasyonu derbiyi kaybetmeyelim de başımıza bir iş açılmasın değildi.
Evet, daha kötülerini izledik.
Erol Bulut'un da Fenerbahçeli futbolcuların da önceliği aman biz şimdi çok da iyi başlamadık bir de Galatasaray'a yenilirsek hani daha da zor bir duruma düşeriz değildi. İki tarafta kazanmak için bence varını yoğunu ortaya koydu. Ha, varları yokları neydi? Pek varları yoktu, yokları daha fazlaydı belki.
Bir şey de aklıma geldi benim.
<laughs> Oradan devam etmemiz lazım.
Fatih Terim'in hani kazanamıyorsan kaybetme mottosu vardır ya, yani onun gibi kazanmayı denediler ama madem öyle kaybetmeyelim.
Hı.
Ama mesela
Yok ama son dakikalarda bile o yoktu.
Galatasaray mesela 90 artılarda doğru 80'den sonra büyük bir baskı kurdu.
Evet.
Yine pozisyon yoktu ama oyunun hiçbir bölümünde bu kadar rakip alana oyunu yıkmamıştı Galatasaray işin doğrusu.
Yoktu evet.
Olması gereken formasyonu bu gibi Fenerbahçe'nin orta sahanın ortası. Bana öyle geliyor. Yani bir tane top kullanan tecrübeli, bir tane savaşçı, ahtapot, bir tane box to box oynayan, yani her şey var o orta sahada. Eğer tekrarı devam ederse, çünkü testleri, deneyleri devam ediyor Erol Bulut.
Tabii.
Yani her hafta bir yerlerde bir şeyler görüyoruz.
Kendi de söylüyor zaten. Özellikle hücum hattında arayışlarım sürüyor diyor yani. Hani orta saha doğru.
Evet, ama orta sahada da istikrar olmadı ki. Mesela Ciğerci'yi Banko kullanıyordu, kullanmadı.
Ama belki de o açıklama şu anlamada gelebilir.
Sosa'nın da tabii fiziksel ve kondisyon durumuna da bağlı.
Tabii. Yani belki de artık benim orta saham bu diyordur belki.
Yani
Yani idealim bu.
belki bence o şu andaki elindeki en iyi, yani sağlıklı ve fizik kondisyonu tam olan tercihler içerisinde en güzel kombinasyon bu gibi geliyor üçlü.
Evet.
Benim şahsi kanaatim.
Bence de.
Ama benim zaten söylemek istediğim şuydu. Galatasaray'da vazgeçmedi, sen de vazgeçmez.
Hı hı. Daha defansif bir kurgu olabilir mi diye tartışmıştık.
Evet. Olmadı. Evet, ben mesela Etebo ki bana sorarsan 70'ten sonraki kurgu orta sahada üstünlüğün Galatasaray'a geçmesini sağladı. Fenerbahçe orta sahasına göre daha dengeli ve hatta son 85-95 arası da oyunu şeye yıkmasını sağladı. Yani enerji olarak orta sahada daha öne çıktı Galatasaray. Ama şu da var tabii. Öbür orta saha yoruldu.
Tabii o da var.
Sen daha taze güç olarak Etebo'yu koydun ki Etebo forma girerse ısırıcı olabilir orta sahada.
Taze.
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü elinde o tür hani Taylan hakikaten farklı bir oyuncu. Ama tam bir transfer oldu aslında <laughs> Galatasaray'a bu sene.